Bir zeytin ağacının yıl içerisindeki faaliyetleri nasıl olur diye bakacak olursak, Mayıs ayından itibaren artık bir çiçeklenme dönemine giriyoruz. Çiçeğin ardından bir tutum ve bir meyvesine dönüştürme dönemi oluyor. Bu da yaklaşık bir 3 ay kadar sürüyor diyebiliriz. Çekirdeğin oluşması, daha sonrasında o çekirdeğin etrafında o yumuşak dokunun sertleşmesiyle birlikte artık etinin oluşması, bütün bununla birlikte o meyve şekerlerini kullanarak yağlanması ve bütün o meyvenin oluşumu artık gerçekleşiyor. Hasat döneminde olgunlaşmayı biraz göz önünde bulundururuz. İşte meyvelerin açık yeşillerden biraz sarımtıraklara dönmesi, daha sonrasında biraz o sarımtırak limon sarılarının pembeleşmesi, kızıllaşması. Bu dönem içerisinde daha önce konuştuğumuz gibi işte erken hasat ve olgun hasat arasındaki ayrımları yapıyoruz. Erken hasat nispeten biraz daha dönem olarak iklimin sıcak olduğu ve kurak olduğu döneme denk geliyor. Biraz daha meyvenin orada biraz daha stres altında olduğu, o stresten dolayı da aslında biraz daha o besleyici bileşenlerin daha üst noktada kaldığını söyleyebiliriz. Burada elle hasat çok ön plana çıkıyor. Çünkü meyvenin dalından kopması nispeten daha zor bir dönem. Mekanik tetikleme ile bu sopa sırık yordamıyla olur, vurarak taraklama olur ya da mekanik taraklama olur. Bunu çok şiddetli girersek bir sonraki yılın sürgünlerine de zarar vereceğimiz için orada belli bir hassasiyetle gitmemiz gerekiyor. Ağırlıklı olarak o erken hasat çoğunlukla el sıyırması dediğimiz, bildiğimiz elimizin arasına saçımızı alıp taradığımız gibi ağaçların yapraklarını parmaklarımızın arasından geçirip zeytin tanesinin kalmasını sağlayıp tentelerin üzerine dökülmesini sağlıyoruz. Esnek plastik taraklar kullanılarak bunu yapabiliriz. Bunun bir adım ötesi mekanik olarak hareket eden taraklar, bu dalların, sürgünlerin arasına girip zeytinlerin dökülmesini sağlayabiliriz. Burada en dikkat ettiğimiz unsur her zaman için ağacın vermiş olduğu, yıl boyunca büyütmüş olduğu ve bir sonraki yıla da aktaracağı o sürgünleri kırmamak, o yaprakları mümkün olduğunca az döktürmek. Ortalama bir 36 aylık bir ömrü var. Yani kabaca 2 var yılı bir yok yılı ya da 2 yok yılı bir var yılına denk gelen bir ömrü var o yaprağın. Bütün bunları göz önünde bulundurarak hasatımızı bu yönde planlıyoruz. Tane ne kadar az ise ağaç üzerinde tabii ki olgunlaşma da o kadar çabuk oluyor. O zaman o bölgeleri biraz daha hızlı ve pratik bir şekilde almak gerekiyor. Tane sayısı ağaç üzerinde ne kadar fazla ise de o olgunlaşma biraz daha zamana yayılıyor. Bu zamana yayılmaya göre de biraz daha esnek davranabiliyorsunuz. Genel bir planlamayla Ekim, Kasım, Aralık diyecek olursak 90 günlük bir takvim gününün 70-80 günlük bir iş gününe yayılmasıyla hasatımızı tamamlamayı planlıyoruz her yıl.
Zeytinimizi topladık. Artık işletmeye gelme vakti. İşletmeye geldikten sonra ilk işimiz bizim kaba bir tasnif. Bu tasnifte biz sofralık ve yağlık olarak ayırıyoruz. Bir hatta girdiği zaman bir konveyörden çıkıp yaprak ve kuru dallar alınıyor. Daha sonrasında da bir boylama işlemine tabi tutuluyor. Bu boylama işlemi küçükten büyüğe doğru gidiyor aslında. En küçük ve orta aralıktaki taneler yağlık zeytin olarak değerlendiriliyor. Meyve sebze kutuları, box denilen kutucukların içerisinde sıkım sırasını bekliyorlar. Bu bizim için işletmede önemli bir unsurdur. Çünkü artık bu tasnifte biz bir arazi içerisindeki yapraktan, daldan arındırılmış, tasniflenmiş, net kilosunu görebileceğimiz işleme partileri haline getiririz. Ve bu işleme partilerinde de nasıl ki yağlık zeytini ayırdık, ileri devam eden sofralıklarda da yeşilli, siyahlı, pembeli zeytinlerin boylaması çıkar. Sofralık zeytin nispeten daha kısa bir süreç. Kabaca 1 numara, 2 numara, 3 numara diye adlandırılan zeytinler başta bir renk ayrımından geçerler. Bu renk ayrımlarında yeşil ve siyah olarak ayrıldıktan sonra tekrar artık o ince son nihai ürün kavanoz olarak aldığımız zeytinlerin boylama süresine girerler ve burada artık tam tane aralığındaki kalibrasyondan geçerler ve salamura suyuyla buluşurlar artık. Onların doğal fermentasyon süreci ortalama bir 6 aylık bir periyot olarak başlar. O günden itibaren yeşil zeytin, siyah zeytin bu şekilde. Yağlık zeytinlerde sıkım partilerine ayrıldıktan sonra gene bir ek yaprak ayrımından geçerler. Bunun sebebi yaprak bizim istemediğimiz bir şeydir. Dal parçacıkları keza aynı şekilde. Bu yıkamadan devam eden zeytinler çıktığında bir hamur haline gelme aşamasına geçiyor. Şimdi burada artık bizim asıl zeytinyağı üretim sürecimiz başlıyor. Kırma aşamasında meyve bütünlüğünü bozarsınız. Dışarıdan içeri doğru gidecek olacaksak meyvenin bir dış zarı var. Onun altında eti ve onun etrafını çevrelediği bir meyvenin çekirdeği var. Bunun haricinde meyvenin nebat suyu ve meyvenin yağı var. Bütün bu 5 maddeyi, 5 bileşeni kendi hallerindeyken birdenbire açığa çıkartıp bir hamur yaratıyorsunuz. Hamur haznelerinin içerisinde malaksör dediğimiz hamur karıştırıcısında bir zeytin ezmesi haline gelmiş ama çekirdeği, kabuğu, her şey var içerisinde. Homojen bir şekilde karışmasını sağlarız. Ve bu karıştırmayı yaparkenki sıcaklıklarımız işte sıcak sıkım, soğuk sıkım biraz burada devreye giriyor. Siz soğuk sıkım yapıp çok fazla proses suyu kullanırsanız ya da çok uzun karıştırma süreleri yaparsanız tıpkı o hamurdaki gibi, ekmek yapımındaki gibi o kabarmaların, o lezzetlerin ortaya çıkmasına hep aslında müdahale ediyorsunuz. Bunlar hep biraz böyle kısık ateş <laughs> mantığında aslında pişirmek gerekiyor. Biraz ona zaman vermen gerekiyor. Biraz lezzetlerin açığa çıkmasına fırsat vermen gerekiyor. Diğer taraftan da belli bir zamanda tamamlanması gerekiyor. Hamur haline getirdiğimiz kütleyi artık Katı ve sıvılarını ayrıştırdıktan sonra böyle bir boza kıvamında akan bir meyve suyu çıkıyor. Bunu son bir kez daha zeytinyağının biraz daha bu askıdaki lifler meyvenin nebat suyu ve zeytinyağından ayrılması için de dikey bir santrifüje gönderiyoruz. Orada da nebat suyu ile zeytinyağındaki yağdaki özgül ağırlık farkını kullanaraktan artık zeytinyağının daha da bir ayrışmasını sağlıyoruz. Bizim elimizde kalan artık gün içerisinde toplanmış zeytinlerden elde edilmiş bir zeytinyağı olur. Bu dinlenebilir zeytinyağını biz sezon başında direkt doğrudan da tüketim yapabiliyoruz. O taze yağın, yeni yağın az bir süre dinlendikten sonra filtre edilmeden doğrudan tüketimi. Daha sonra da uzun süreli yıl içerisinde tüketeceğimiz bir yeni rekolte gelinceye kadar da tüketimini sağlıyoruz. Zeytinyağının uzun süre o besleyici bileşenlerini koruyabilmesi için, uzun süre özelliklerini yitirmeden stabil kalabilmesi için filtre etmemiz gerekiyor. Selüloz bazlı kağıt filtrelerden ya da pamuk bazlı filtrelerden geçirip zeytinyağının en saf haliyle kalmasını sağlamayı hedefliyoruz. Gene biz onu hani tüketimini sağlarken her iki üründe de filtre edilmişte de edilmemişte de ambalajındaki tüketim süresini gözetmemiz gerekiyor. Isı, ışık, havadan en iyi şekilde koruduğumuz sürece son derece sağlıklı, son derece besleyici değerleri üzerinde bize faydalı zeytinyağlarını tüketme şansımız var.